Hacı, daha henüz imza atılmadan bile Bitcoin 100 bini geçti. 103 binlere geldi. Bak, bir şekilde Trump aldı seçimi, ocağın 20'sinde imza atacak. Daha henüz Trump'ın imza atma muhabbeti başlamadan Bitcoin bu sene, özellikle bu sene, yani 2013, 2017, 2021, 2025, bu dördüncü halving sonrası boğa sezonu. Bu sene diğer sezonlardan çok daha fazla, gerek Bitcoin'de gerek altcoin'lerde gerekse diğer mimlerde çok daha büyük hikayeler var. Lütfen takipte kal. Bir şekliyle hani biz ne diyorsak o oluyor demek istemiyoruz ama lütfen rica ediyoruz. Garajda kalın, tayfayla kalın, peace kalın, Allah'a emanet kalın. Ama ne olursa olsun takipte kalın.